Şok ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Fenerbahçe, Premier Lig ekiplerinden West Ham'da forma giymekte olan Meksikalı orta saha oyuncusu Edson Alvarez için oyuncu ve kulübüyle görüşmeler yapmaya başladı. Gelişme sonrası Alvarez'in hayatı ve oynadığım takımlar sorgulanmaya başlandı. Peki Edson Alvarez kimdir, aslen nereli, Edson Alvarez kimdir? 24 Ekim 1997 tarihinde dünyaya gelen Edson Alvarez, 27 yaşındadır ve West Ham United takımında orta saha pozisyonunda görev almaktadır ve Meksikalı milli futbolcudur. Doğum yeri Tlalnepantla, Meksika'dır. Tam adı Edson Omar Alvarez Velázquez olan Alvarez, profesyonel futbol kariyerine 2016 yılında Amerika kulübünde başlangıç yapmıştır. Boyu 1,87 metredir. Mevkii olarak defansif orta saha, defans mevkilerinde oynamaktadır. Kulübü West Ham United'dır ve 19 numaralı formayı giymektedir. 2019 ila 2023 tarihleri arasında ise Ajax'ta oynamış ve toplam 98 maçta 10 gol atmıştır.